Ademoğlu için iki vadi dolusu altın olsaydı elbette üçüncüsünü isterdi. Ademoğlunun karnını ancak toprak doldurur.
Efendim selamların en güzeliyle yeniden beraberiz. Programımız bu mübarek gecede, Kadir Gecesi'nde dolu dolu olan bu gecede bütün hızıyla devam ediyor. Rabbim ibadetlerimizi kabul eylesin, bize merhamet etsin. Rabbim sıkıntılarımızı gidersin hepimizin. Hangimizin yüreğinde ne tür bir talep varsa ve o talepler bizim için hayırlıysa Allah o talepleri hayra çevirsin. Şer gibi görünüyorsa hayra çevirsin, nasip etsin. Resulullah'ın ölçüsü budur. Biriniz bir şeyi çok istiyorsanız diyor, şöyle deyin: ya Rabbi bu işi çok seviyorum, istiyorum. Bu işi hayra çevir, nasip et bana. Ölçü o. Hayra çevir, sonra nasip et. İlla olsun deme. Allah onu biraz döndürür, çevirir, sana yine nasip eder. Bizim ölçümüz bu olmalıdır. Efendim Mevlam bu konudaki yürüyüşümüze merhamet etsin ve bizleri ayağa sürçmeyenlerden eylesin, ayağa kaymayanlardan eylesin diye söylemiş olayım. İnşallah bir duamız vardı ama duamızı bir defa en azından vereyim ve sonra uzun bir sohbetimiz var. Efendim duamız İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'nin duası. O öyle diyor, o yüceler yücesine isyan ettim. İmam-ı Azam diyor. İmam-ı Azam isyan eder mi? Etmez elbet. Ama yüce gönüllüler kendilerini hep isyanda zannederler. Küçük gönüllüler kendilerini hep cennete zannederler. Aradaki fark odur işte. O yüceler yücesine isyan ettim. Günahlar içine düştüm. Biliyorum yapmamam gerekirdi. O gerçek bir sahiptir. O terbiye edendir. O çok merhametli olandır. O bağışlayandır. Allah her şeye gücü yetendir. Ve kul muhtaç oldukça çokça verendir. Ey mennan olan Rabbim, minneti bol verişi çok olan Rabbim yani. İstemeden de veren sensin. Kul sıkışmasa da veren sensin. Ey beni yaratan, bak senin için gözlerim yaşarıyor. Senin için ağlıyorum. Sen de tövbemi kabul et ya Rabbim. İmam-ı Azam onu söylerken elbet gözleri yaşarıyordu ve elbet kalbi yaşarıyordu. Biz ise sadece söyleyip geçiyoruz. Korkuyorum ki gözyaşlarımızda da bizim çoğu kez riya vardır. Çoğu kez gösteriş vardır. Korkarım ondan. Mevlam içten gelmeyen gözyaşını nasip etmesin ya Rabbi. Kalbimiz yansın ki gözlerimize sirayet etsin. Yoksa câ'û ebâhum işâen yebkûn, Hazreti Yusuf aleyhisselam olayında olduğu gibi yalan gibi yalan gözyaşları olur ki onlar da sorulacaktır. O yüceler yücesine İsyan ettim, günahlar içine düştüm. Biliyorum yapmamam gerekirdi. O gerçek bir sahiptir. O terbiye edendir. O çok merhametli olandır. O bağışlayandır. Allah her şeye gücü yetendir. Ve kul muhtaç oldukça çokça verendir. Ey mennan olan Rabbim, istemeden de veren sensin, kul sıkışmasa da veren sensin. Ey beni yaratan, bak senin için gözlerim yaşarıyor. Senin için ağlıyorum. Sen de tövbemi kabul et Rabbim. Mevlam bu anlamda da tövbelerimizi kabul etsin, bizlere mağfiret etsin, bizlere hidayet yollarını göstersin inşallah.